Değerli kardeşlerim, kadirşinas Batman hemşerilerim. Ben bu toprakların evladıyım. Yıllardır sizlerle beraber aynı toprağın ekmeğini yiyor, aynı suyunu içiyor, aynı havayı teneffüs ediyorum. Batmanlı olmaktan, sizlerin kardeşi olmaktan ve bu güzel memlekete hizmet etme imkanı bulmaktan dolayı Rabbime ne kadar hamd etsem azdır. Hepimiz Adem'in çocuklarıyız. Bu fani dünyanın gelip geçen yolcularıyız. Aynı güneşe ısınmış, aynı havayı teneffüs etmişiz. Hamdolsun Rabbimiz birdir. Toprağımız bir, ekmeğimiz ve suyumuz birdir. Yüce Mevlam bizleri ilelebet bir, beraber ve kardeş kılsın. Zaten mayamızda, yaratılışımızda mevcut olan bu kardeşliği bizlere her an hatırlamayı nasip etsin. Öyle diyorum hep. Bütün dünya, bütün güzellikleriyle bir masumun canına değmez. Hiçbir şey insandan ve insanın mutluluğundan daha değerli olamaz. Şunu apaçık biliyorum ki, biz yetişkinlerin hangi makamda, hangi mevkide olursak olalım, hepimizin asli ve yegane gayesi çocuklarımıza huzur, refah ve kardeşlik dolu bir dünya bırakmaktır. Yeter ki onların yüzünde tebessümün ışığını görelim. Bir baba bilir, bu dünyalara bedeldir. Tüm Orta Doğu, ülkemiz ve daha özelde bölgemiz asırlardır acı içinde kıvranıyor. Maalesef yürekler dağlanıyor, vicdanlar kanıyor. Ellerimizin arasından yitip giden nice Aylan Kürdiler, nice masum yürekler, nice tükenen ümitler. Ömrümün en güzel yıllarını kan ve şiddet sarmalında tüketen masum gençler, yağız delikanlılar. Gözü yaşlı, yüreği yaslı anneler. Torun hasretinde nineler. Allah tarafından kardeş kılınmış, aynı toprakta birlikte mayalanmış, nikahı kaderin eliyle kıyılmış, asırlar içinde bir olmuş, aile olmuş, yoldaş olmuş insanlar arasındaki işte bu akıl almaz, vicdan kabul etmez çatışmalar. Yaşı kemale ermiş bir insan olarak, bir baba, bir ağabey, bir kardeş ve bir dost olarak ve apaçık ifade etmem gerekirse yüreğim sızlıyor. Bu kahreden bir azap, bu fitne ateşinin son bulması ve artık bu güzel insanların huzur ve refaha kavuşması için yıllardır dua ediyor, Rabbimden niyazda bulunuyorum.
Tabi sözlü dua ile beraber fiili dua da etmemiz lazım. Aksiyon almamız hepimizin barış için, huzur için, kardeşlik için çaba sarf etmesi lazım. Her sözümüzde, her işimizde, her tavrımızda kardeşliğin kokusu olmalı, bulunduğumuz her ortamda huzur teneffüs edilmeli. Ümit varım. Hakkın, adaletin, refahın, huzur ve sükunun, barış ve kardeşlerin tesis edileceği mutlu yarınlar için ümit varım. Yeter ki hepimiz hakkın sesi olalım, hakkı tutup kaldıralım ve yeter ki hakka inanalım. Hepimize iş düşüyor şüphesiz. En küçükten en büyüğe. Her makamdan her kimseye, her meslekten her kardeşimize iş düşüyor. Hepimiz bir olacağız. Tek yürek olacağız ve taşın altına sadece elimizi değil, tüm vicdanımızı koyacağız. Hangi partiden olursak olalım, hangi ideolojiyi taşırsak taşıyalım, dilimiz, dinimiz, rengimiz, mezhebimiz her ne olursa olsun, bütün ön yargılarımızdan sıyrılarak herkese yüreğimizi açacağız. Gönüller büyüyecek, ruhlar yücelecek ve orada herkes yeteri kadar yer bulacaktır. Şüphesiz bu kritik günlerde, bu sıkıntılı konjonktürde siyasilere diğer herkesten daha fazla görev düşüyor. Bunun farkındayım. Bu bölgede uzun yıllar var olmuş, liderlik etmiş ve büyük hizmetler yapmış bir ailenin mensubuyum. Ben de uzun yıllar halkımızın ve ailenin teveccühüyle hizmet etme imkanı buldum. Bilhassa Batman, göz bebeğim, ellerimle büyüttüğüm evladım, ruhumu işlediğim Batman'a ben Batman oldum ve ben oldu Batman. Bütün bunları göz önüne aldığımda kendimi herkesten daha fazla sorumlu hissediyorum. Bir şemsiye, bir kalkan olsam diyorum. Kimseye ateş değmese, bir deniz olsam, bağrımda tüm ateşler sönse, bir mendil olsam, tüm gözyaşları dinse. Kardeşlerim, ey benimle beraber aynı dünyaya uyanmış, aynı vicdana bulanmış, ruhu bu acı manzaralar karşısında ızdırapla sarsılmış, ruhu temiz, vicdanı temiz kalbi aziz dostlarım. Tekrar ediyorum. Tekrar tekrar söyleyeceğim. Ümit varım. Huzur dolu yarınlar için ümit varım. Refah dolu yarınlar için ümit varım.
Dünyanın vatandaşları olarak, aynı toprağın evlatları olarak ve aynı güneşin çocukları olarak kardeşçe yaşayacağımız yarınlar için ümit varım. Öyle günler olacak ki inşallah siyahla beyaz kucaklaşacak, her dilden, her dinden, her renkten insan kucaklaşacak. Bayramlar bayram, düğünler bir olacak. Ağıtlar mazi olacak, bize geçmiş hatalarımızı hatırlatan ve bir kez daha aynı hatalara düşmememiz için bizleri uyaran birer acı hatıra olacak. Türküler, halaylar, horonlar olacak her evde. Annelerin kaygısı, evladı evde mi kaldı kaygısından ibaret olacak. Delikanlıların meskeni üniversiteler, kütüphaneler, spor salonları, futbol sahaları olacak. Rabbimin izniyle o günleri göreceksiniz. İnşallah ömrüm vefa eder de ben de o günlerde yüreği sururla ve gururla dolu bir kardeşiniz olarak aranızda olurum. Yüce Mevlam'dan niyazım budur. Şiddetin ve nice adı konulmamış trajedilerin son bulması için söylemin yetmeyeceğinin farkındayım. Bunun için emek, sabır ve fedakarlık gerektiğini biliyorum. Dedem Şeyh Fethullah'ın 1915 olaylarında sergilediği barış elçi misyonunu kendime şiar ediniyorum ve barışın tesisi için yapılabilecek her türlü fedakarlığı halkıma ve kardeşlerime karşı bir borç biliyorum. Büyük mütefekkir Temiz Bey'in meşhur sözünün tüm kardeşlerim tarafından bilinmesini istiyorum. Barışın hiçbir maliyeti yoktur. Buna ek olarak tüm masrafıyla beraber herhangi bir zaferden çok daha avantajlıdır. Rabbim bizleri huzurun ve kardeşlerin hakim olduğu günlere eriştirsin. Selam ve saygılarımı sunuyorum.